Bugünkü konumuz narsist kontrolü kaybedince ne yapar, nasıl tepki verir? Bu konu üzerinden gideceğiz. Biliyorsunuz narsist kontrol etmeyi çok sever. Sizi kontrol altında tutmaya çalışır. Nasıl yapar bunu? Değersizleştirerek yapar, yalnızlaştırarak yapar, yetersiz hissettirerek yapar, manipüle ederek yapar, gaslighting uygulayarak yapar. Önemli olan sizin onun zindanında kalabilmenizdir. Bunu nasıl yaptığı çok da önemli değildir aslında. Her yolu deneyecektir. Onun için her yol mübahtır. Sizi artık bir kukla haline dönüştürmeye çalışır. Kukla haline dönüştürdükten sonra da zaten amacına ulaşacağı için terk edecektir. %99 terk edecektir. Ya da sizi kenarda tutup kendi hayatına devam edecektir. Siz orada onun ilgisini, sevgisini, şefkatini, canı istediğinde gelmesini bekleyen pozisyonda kalmaya mecbur olacaksınızdır. Çünkü artık bütün kendi benlik algınız vesaire hepsi zedelenmiştir. Bir kukla olmuşsunuzdur. Peki narsist kontrolü nasıl kaybeder? Narsistin kontrolü kaybedebilmesi için karşısındaki kurbanın artık yetişkin bir forma geçmiş olması gerekir. Kurban olma özelliğinden, kurban olma psikolojisinden çıkmış, sıyrılmış olması gerekir. Çocukluk yaralarını, o incinmişliklerini tamir etmesi gerekir. Nasıl tamir edebilir? Mutlaka bir profesyonelden destek almalı bu noktada. Sonrasında yetişkin olabiliyor çünkü. Çocukluk yaralarımızı, incinmişliklerimizi tamir etmeden yetişkin olmamız mümkün değil. Peki bir de şu noktada önemli incinmişliklerimizi tamir etmek. Dedim ya, bu kişi sizin içinizdeki çocukla bağlantılıdır. İlişkisini içinizdeki çocukla sürdürür. İçinizdeki çocuğun kırılmışlıklarını çok iyi bilir ve bu kırılmışlıklar noktasında sizi manipüle etmeyi çok iyi bilir. Bu yüzden biz içimizdeki kırılmışlıkları tamir edebilirsek onun kontrolünden çıkabiliriz. Yetişkin moda geçmemizin ilk adımı çünkü içimizdeki kırgınlıkları tamir etmektir, içimizdeki zafiyetleri onarmaktır. Yetişkin bir insanda kimsenin kontrolünde hayatını idame ettirmez. Peki, hayatımın kontrolünü kendi elime aldım. İçimdeki kırgınlıkları, zafiyetleri tamir ettim. Yetişkin oldum. Artık narsistin kontrolünde değilim. Narsist bana nasıl bir tepki verecek? Sorumuz buydu değil mi? Narsist nasıl tepki verir arkadaşlar? Önce bu duruma çok öfkelenebilir. Çok bağırır, çağırır, hatta sonuç fiziksel şiddete kadar varabilir.
Ardından hala bu size tesir etmemiş ve yetişkin modunuzda devam ediyorsanız, gerçekten güçlü bir duruş sergiliyorsanız, sonrasında bu durumla ilgili sizin vicdanınıza oynayabilir. Yani ben senin için neler yaptım, bak bana ne yapıyorsun. Bak ben senin için şunu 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 yaptım, bak sen benim için bunu yapmıyorsun gibi vicdanınıza oynayıp, duygu sömürüsü yapıp birden kurban rolüne girip birden o kurban rolüyle sizi manipüle etmeye çalışabilir. Bunu da mı yemediniz? Sizi terk edebilir arkadaşlar. Kontrolü kaybettiğinde kontrol edebileceği bir kurban bulup sizden artık beslenemeyeceği için sizi terk edebilir. Ya da artık size karşı narsistik istismar uygulamaktan vazgeçip sizi hayatında tutup farklı bir kurban bulabilir. Bu bir romantik partner de olabilir, bu çocuğunuz da olabilir, bu sokaktaki bir kedi de olabilir. Ama bir kurban bulma ihtiyacı vardır. Eğer bunu size yapamıyorsa başkasına yapacaktır. Yani birkaç tane şık var gördüğünüz üzere. Eğer kontrolü kaybederse yapacakları bunlar. Ama ilk etapta o öfkeyi, psikolojik şiddeti, duygusal şiddeti, hatta fiziksel şiddeti sonuna kadar size yaşatmaya çalışacaktır. Burada size en önemli tavsiyem, şiddet varsa eğer bir ilişkide o ilişkiyi bitirmek. Yani fiziksel şiddet gördüğünüz, psikolojik şiddet gördüğünüz, ekonomik şiddet gördüğünüz bir ilişkide yetişkin olmanız çok mümkün değil. Çünkü zaten dengesiz bir ortamda, zaten zafiyetleri olan bir kişinin zafiyetlerinden kurtulup yetişkin olması çok zor. Eğer bunu becerebiliyorsanız zaten alnınızdan öperim. Bravo. Ama dediğim gibi özellikle de fiziksel şiddetin olduğu bir ilişkiyi sürdürmenin hiçbir anlamı yoktur. Bu daha da ötelere taşınabiliyor fiziksel şiddet. Artık hayati tehlike boyutuna geçebiliyor. Hayati olarak tehditler savrulabiliyor maalesef kontrolü kaybeden kişi tarafından. Bu da birazcık açıkçası riskli bir durum. O yüzden kimseye sürdürün demek istemem, vebaldir. Allah hepimizin yardımcısı olsun arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. En emin olan Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.